Selamlar selamlar. Kemiklerim titanyumla değiştirildi ve iki bin kırk dokuz yılında dünyayı kurtaracağım. Şaka şaka. Aslında her şey çok daha basit ama sayısız operasyondan sonra bu lakaptan kurtulamadım. Aslında yaptığım tek kahramanlık büyük annemlere yolun karşısına geçmelerine yardım etmek olduğunu söyleyebilirim. Ve bir de bankamatikten para çekmelerine yardım ediyorum. Videoyu beğenmez, yorum yapmazsan seneye görüşürüz. Tamam tamam, bu da şakaydı. Ve belki de söylediğim her şey Oxymoron'un Yalan Dedektörü şarkısındaki gibi doğru olmayacak. Ama bana inanıp inanmamaya kendiniz karar verirsiniz. Yerleşin, başlıyoruz. Yaklaşık on beş hatta belki daha fazla ameliyat geçirdim. Ve her seferinde kemiklerimi titanyumdan yapılmış bir kemikle değiştirdiler. Ve yavaş yavaş kilo aldım. Ama beynim olduğu gibi kaldı. Kafam hep saçmalıklara çalışıyordu. Bu çocukluğumdan yirmi bir yaşıma kadar sürdü. Komik ama ilk ameliyatı olmamı sağlayan olay tesadüfen olmuştu. Doğru, bazılarını kısmen veya tamamen önleyebilirdim. Ancak beynim duramadığım çılgınca bir şey yaptığımda kana çok fazla adrenalin salgılıyordu. Artık durma zamanım geldiğini fark ettiğimde yeryüzünde var olan her türlü ekstrem sporu ve ekstrem hareketi muhtemelen denemişimdir. İlk seferinde bir ağacın tepesinden yere yan düştüm ve köprücük kemiğim kırıldı. Dallara çarpa çarpa düştüğüm için kurtuldum. Yoksa benden geriye hiçbir şey kalmazdı. İlk ameliyatım başarıyla gerçekleşti. Kimse de bunu yaptığım yapacak cesaret olmadığı için düşüşüm hakkında herkese övündüm. Hikayemi dinleyen kimse bana ilk başta inanmadı. Ancak gömleğimin düğmelerini açar açmaz ensemin hemen alttaki yaraları görenlerin gözleri fal taşı gibi açıldı ve hatta bazıları ona dokunmak bile istedi. <laughs> Ama bu artık ücretsiz değildi. <laughs> Ağaca tırmandım ve sonra yüksekten yere düştüm. O dakikalarda o kadar keskin ve tehlikeli hisler hissettim ki bu hisler olmadan yaşayamayacağımı fark ettim. Artık zaman zaman bu tür şeyler yapmam gerekiyordu. Evet, hem de periyodik olarak. Bütün gençliğimde benzer maceralar aradım ve buldum. Bazen arkadaşlarım bile bana katılmak istedi. Ama onlar benim kadar deli değillerdi. Onlarla takılmak her zaman keyifliydi. Ama kanı harekete getirecek ve tepki vermelerini sağlayacak bir şeyler yapmak daha da keyifliydi. Örneğin, hadi şu adamın pantolonunu indirelim ve ona gidip peşimizden koşana kadar bekleyelim. Ya da hadi o binanın çatısına pencerelere tutunarak çıkalım derdim. Onlar da bana hasta mısın diye sorarlardı ve ben de evet diye cevap verirdim. Tüm fikirlerim reddedildi. Tekrar ameliyat olmamı sağlayan fikrim hariç. Geceydi. Arkadaşlarım bir inşaatın şantiyesine gitmeye ve orada çalınabilecek bir şeyler olup olmadığına bakmaya ikna ettim. Ne? Bir sürü malzeme almışlar. Biraz paylaşmayı öğrensinler. Neyse, duvardan atladık ve orada bizi köpekler bekliyordu. Şortlarımız düşmesin diye tutarak kaçmaya başladık. Durum çok komikti. Çok fazla adrenalin olmasa da gülmekten resmen bayılacaktım. Çerçöp umurumda değildi. O yüzden birinci kata çıktıktan sonra ikinci katta kontrol etmeyi önerdim. Orası da boştu ama muhtemelen daha sonra bu pencereye yapılacak büyük bir açıklık buldum.
Tam modundaydım ve aklıma yeni bir fikir geldi. Bu açıklıktan binanın dışına çıkıp orada duracaktım. Doğal olarak benden başka kimse hayatını riske atmadı. Her tarafımdan enerji fırlıyordu. Onlara korkak olduklarını söyleyerek hiç zaman kaybetmeden tek başıma oraya çıktım. Adım adım bu pencereden dışarı çıktım ve kenarda durdum. Güzel manzaranın tadını çıkardım ve arkadaşlarım bir üst kata çıkalım dedikleri anda ayağım kaydı ve vücudum boşluğa düştü. Ne oldu sizce? Evet, kurtuldum ama elimdeki birkaç kemikle vedalaştım. Eh, hayat bana hiçbir şey öğretmiyor. Arkadaşlarım, doktorlar ve annemler işimin bittiğini söylediler. Hmm, ama öte yandan hiç değilse bütün gün bilgisayarın başında boş boş oturmuyorum. Ve hatta birkaç kez bu pervazlığım insanlara yardımcı bile oldu. Bir keresinde elimde yiyecek poşetleriyle marketten ve yürürken bir sokakta durmuş bir ağaca bakan bir kıza rastladım. Enerji dolu bir şekilde ona yaklaşıp sordum. Vay be, sen de mi o ağacın en tepesine tırmanmak istiyorsun? Hayır, deli misin diye yanıtladı. Ben odamı havalandırırken kedim evden kaçtı. Çok şükür çabucak fark ettim. Hemen sokağa çıktım ve onu ağaçta gördüm. Fakat oradan tek başına inemez. Sorunu anladım dedim. Poşetleri fırlattım ve ağaca tutanarak zavallı hayvanın peşinden hızla tırmandım. Daha aşağı indiğinden kızın nasıl mutlu olup bana teşekkür ettiğini hayal ediyordum. Belki daha sonra onunla bir randevu bile gidebiliriz. Tüylü kediyi daha çabuk kurtarmalıyım. Daldan dala sıçrayarak sonra tüylü kediye ulaştım. Kedi sakince orada duruyordu. Muhtemelen çok korkmuştu. Sonuçta vahşi doğada ilk kez bulunuyordu. Sakince ona yaklaştım, onu tuttum, kollarımı aldım ve aşağı inmeye başladım. Yolun yarısında birden altına dallardan biri kırılınca kedi ve ben güzel kızın ayaklarının dibine çuval gibi düştük. Kedi şanslıydı. Dört ayak üzerine düştü ve hiçbir şey olmadı. Ama benim için aynı şey söylenemezdi. Kız çok korktu ama yerdeyken görev tamamlandı şef deyişim onu çok daha şaşırtmıştı. Hemen bir ambulans çağırdı ve benimle götürdüler. Ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? O da benimle gitti. Benim için çok romantikti. Ama onun yüzüne bakılırsa sanırım felç kalacağımdan endişelendiği için gelmişti. Ama öyle olmadı, her şey iyi gitti. Bir ameliyat daha oldum ve kendimi iyi hisseder hissetmez onunla buluştuk. İlişkiye başladık ve ciddi bir yöne doğru gidiyorduk. Ta ki benim hastalıklı adrenalin tutkumu anlayıp bana bir seçenek sunana kadar. Ya onunla beraber sakin bir hayat seçecektim ya da eski hayatıma yalnız devam edecektim. Onu seçtim ama sinsice yine de adrenalin veren saçmalıkları ondan habersiz yapmaya devam ettim. Ta ki yine kemiklerim kırılıp hastaneye yatana kadar. Üzerimde sağlam bir yer kalmamıştı. Vücudum yarısı yaralarla kaplıydı ve yirmi bir yaşıma gelmiştim. Ve annemle babam, biliyor musun oğlum, artık yetişkin bir çocuksun ve ameliyatlarını artık kendi kazandığın paralarla yaptıracaksın. Böylece belki bir yerlerini daha az kırarsın dediler. Zor durumdaydım. Ailem benden bıkmıştı. Kız arkadaşım da ayrılmak üzereydi. Bir şeyler yapılması gerekiyordu ve ben bir karar verdim. Son maceram ve ondan sonra sonsuza kadar normal bir insan olacaktım. Sloganım, yapabiliyorken yaşa, istediğini yap ve beş bin kilometre yükseklikte öl. Ve artık eski hayalimi gerçekleştirme zamanıydı. Uçaktan atlama.
<laughs> Ölmek için değil, elbette hayatta kalmak için. Nedense bu fikrimi kimseye söylemek istemedim. Ama sonradan hissettiklerimi görmelerini ve efsanevi bir şekilde atladıktan sonra yüzümde gülücüklerle yürürken beni alkışlamalarını hissettiklerimi fark ettim. Tabii ki yine kimse benimle beraber atlamak istemedi. Ezikler. Biraz para kazandım. Arkadaşlarım herkesi başlangıç noktasına getirdi. Orada bir helikopter bekliyordu. Benden başka atlayacak kimse yoktu. Ne zaman atlayacağım? İpi ne zaman çekeceğim hakkında bilgi verildi. İlk sefer olduğu için bir eğitmenle atlamamı teklif ettiler. Ancak varlığıyla olayın keyfini bozmaması için ve havadayken ciğerlerim patlayana kadar bağırmamak için bunu reddettim. Spoiler! Bu kadar yüksekten düşerken bağırmak, hatta konuşmak bile mümkün değilmiş. Böylece yükseliyoruz, bulutların tepesine çıkıyoruz. Bana hazır olduğuna dair bir işaret veriyorlar, kapıyı açıyorlar ve bu yeni hislerle, adrenalinle ve bunun ne kadar eşsiz bir deneyim olduğunu hissiyle baş başa kalıyorum. Herkesin bunu denemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Adrenalin hayranı olsanız bile buna değer. Ama bir sorunum vardı. Gerçekten büyük bir sorun. Belirtilen irtifaya indiğim zaman paraşüt açılmadı. Bittim. İpi çekiyorum ama tepki sıfır. Korkudan bağırmaya başladım ama bağırmanın bir yardım olmadı. Sonra yedek paraşüt olduğunu hatırladım ve onu çektim ve sorunsuzca açıldı. Ama ne yazık ki yedek paraşütü zamanında açamadım ve yere sert çarparak iki bacağımı da kırdım. Çığlıklarımı herkes duydu. Bu gibi durumlar için paraşüt şirketinin hazırda bir ambulansı vardı. Hızla ağrı kesici enjekte ettiler ve yanıp sönen ışıklarla hastaneye götürüldüm. Ameliyat beş saat sürdü. Ancak süper doktorlarım harika iş çıkarttılar. Bir ay sonra tekrar ayağa kalktım ve söz verdiğim gibi artık hayatımı riske atmadım. Sonuç olarak hayatınıza değer verin ve onu böyle boşa harcamayın. Arkadaşlarınızın ve sevdiklerinizin sizin için endişelenmelerine sebep olmayın. Peki arkadaşlar, hikayemi beğendiniz mi? Size hayatınızdan en aşırı ne yaptınız? Videonun altına yorum olarak bize anlatın. Kanala abone olun, beğenin.